Arkadaşlar merhaba. on dokuz Ağustos Salı A B D HORSESHOE Indianapolis'te sekiz koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi bir onda bir maiden koşuyla başlıyor. İki yaşlı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte yedi isim var. üç bin beş yüz yirmi dolarlık bir maiden koşu. Bu ayağı kapatmakta fayda var. yedi numaralı Federal Agent Constitution yavrusu üst grup koşudan bu koşuya geliyor. Fernando de la Cruz'la start alıyor. Yine üst grup koşudan gelen Piastri var. Heid Asmussen'le start alacak. iki numaralı Vamos Ya Marcelino Pedroza Junior'la start alacak olan bir Knicks Go yavrusu. üç numaralı Caprio Mitol yavrusu kariyerin ilk startında bin altı yüz kumda bir ikinciliği var. Adam Beşişa ile start alıyor. beş numaralı Junior Jimmy, Jimmy Joshua Morales de start alacak. Kariyerinin üç startında iki tane üçüncülük elde etmiş. bin ve bin altı yüz metre kum pistteki koşularda yazmadığımız iki isim kaldı. Bunlar altı numaralı Thousands of Hopes Santos Sanyur'la ve dört numaralı Mooney Town Munix yavrusu Emmanuel Esquivel'le yazılıp bu ayak kapatmakta fayda var. İkinci koşu üç yukarı İngilizlere, dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda bir satış koşusu. kırk altı binlik bir satış koşusu, kırk altı bin iki yüz kırk dolar toplam ikramiyeli altı numaralı Calamity bu grupta bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Son startını aynı jokeyle favori olduğu maiden koşuyu çim pistten kuma alınan bin altı yüz yetmiş metrede bir kırk altmış sekizde kazanmış. Aynı performansı gösterirse bugün bu koşuyu da kazanır diye düşünüyorum. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi iki on ikide maiden satış koşusu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre kum pistte start alacak. Koşu on beş binlik bir maiden satış koşusu on sekiz bin beş yüz dolar toplam ikramiyesi var. dört numaralı Midclan Alex Akart'la start alıyor. üç grup koşulardan bu koşuya geliyor. Son startında bir otuz altı binlik maiden koşuda üçüncülüğü var. bin yüz kumda. bir numaralı Pernicious Joseph Ramos'la start alıyor. O da üç grup koşulardan gelen bir isim. beş numaralı Seashell Sally Sells Jose Gutierrez'le start alacak. Son startında bir üçüncülüğü var bin yüz kumda. Ve altı numaralı My Strong Heart Joseph Romero ile önceki startın üçüncülüğü bir boy farkla bin yüz metre kum pistte maiden koşuda şans verdiğim son isim. Dördüncü koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz şimdi bir şartlı koşu. kırk binlik bir şartlı koşu. Burada da üç numaralı Temple Partner son startındaki Black Type koşuyu baş farkıyla da olsa bin altı yüz yetmiş kumda bir kırk üç elli altı ile kazanmış. sekiz numaralı Krickenberger Fernando de la Cruz'la start alacak olan bir isim. Ve önceki startında bir ikinciliği var. Favori olduğu bin altı yüz yetmiş metre çim pistten kuma alınan koşuda.
Ve iki numaralı Watcher Samuel Bermudez'le, o da son startında bir ikinciliği var. Şartlı koşuda favori olduğu bin yedi yüz çim, çim pistten kuma alınan koşu. Önceki startında altı boy farklı kazandığı bir satış koşusu var. bin altı yüz yetmiş kumda bir kırk bir yetmiş dokuz ile. Beşinci koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda bir satış koşusu. bir numaralı Risk Profile ve dört numaralı Doktor Sulphur Ekürü. Biz de ekürlerle başlayacağız. beş binlik bir satış koşusu, on dört bin dolar toplam ikramiyesi var. bir numaralı Risk Profile'in ekürüsü dört numaralı Doktor Sulphur son üç startında ikinci oluyor. bin iki yüz kumdaki, e, satış koşularında son startında favori olduğu koşuda, e, protesto sonucu üçüncülüğe indirilen bir isim. sekiz numaralı Keep It In Classy Mitchell Murrill ile start alıyor. O da son üç startında iki tane satış koşusunu bin iki yüz kumda bir on bir yetmiş, bin yüz kumda bir sıfır üç altmış beşlerle kazanmış. yedi numaralı Me and Chili'de Joseph Romero ile üç grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. on numaralı Flower Packer Santos Senior'la bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim. Keep It In Classy'nin ikinci kazandığı koşuda üçüncülüğü var. Ondan iki önceki startında bir ikinciliği, bir de bin yüz metre kum pistte yirmi iki Nisan'da kazandığı bir satış koşusu var. Favori oldu. Son olarak üç numaralı Dossier Jose Gutierrez'de bu koşuda şans verdiğim son isim. O da son startında bugün koşuyla eşdeğer bir koşuyu yaklaşık yedi boy farklı bin iki yüz kumda bir on iki doksan altı ile kazanmış. Altıncı koşuya geldik. Maiden satış koşusu üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz şimdi start alacak. on iki bin beş yüzlük bir maiden satış koşusu, yirmi üç bin sekiz yüz dolar toplam ikramiyesi var. on iki numaralı Skolwood Unit ile başlayacağız. Chase Miller ile start alıyor. Son startında burun, boyun farkıyla bir ikinciliği var bin altı yüz çimde. beş numaralı Patronage aynı koşuda favori oldu. Aynı koşuda üçüncü olan bir isim. Joseph Ramos'la start alıyor. Michael Maker antrenesindeki beş numaralı Patronage. üç numaralı Probably Fernando de la Cruz'la start alacak. Nispeten bir iki tık üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. on bir numaralı Court Talk'ta son üç startında bin altı yüz çimden kum alınan ve bin altı yüz kum pistte iki tane ikincilikleri var. Bütçeniz müsaitse yedi numaralı Lil Bit Sideways Javier Padron Barcenas'la yazılabilir bu ayakta. Yedinci koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş kumda start alacak. dört numaralı Kek ve sekiz numaralı Einstein's Ghost ekürü, ekürlerden dört numaralı Kek tek olur gibi gözüküyor. otuz sekiz binlik bir şartlı koşu. sekiz numaralı Einstein Ghost'un ekürüsü dört numaralı Kek. İki önceki startındaki maiden koşuyu favori oldu. bin yedi yüz metre çim pistten kum alınan bir kırk yedi elli beşte kazanmış. Son iki startında önceki boyun farkıyla olmak üzere bin yedi yüz ve bin altı yüz kumda da iki tane ikincilikleri olan bir isim. Bugün bu grupta bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Sekizinci ve son koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin beş yüz çimde bir, e, şartlı koşu.
Burada da on iki numaralı e, Queen of Salsa hariç bütün isimlere yer veriyoruz kurguya göre. Koşu on iki bin beş yüzlük bir satış koşusu, yirmi üç bin sekiz yüz dolar toplam ikramiyesi var. beş numaralı Princess Kalamov'la başlayacağız. Önceki iki startında bin dört yüz bin altı yüz kum pistte iki tane ikincilikleri olan bir isim. Daha sonra on dört numaralı pardon Air Force Lightning Accuracy, on numaralı La Orgullosa var sırada. O da son startındaki favori olduğu satış koşusunu on bir boy farkla bin yedi yüz metre pistten kuma alınan koşuyu bir kırk beş sıfır altı ile kazanmış. dört numaralı Bingo Baby Orlando Mojica ile start alıyor. Son startını aynı jokey ile bin altı yüz çimde bir otuz beş elli ile kazanmış bir isim. iki numaralı Sweet Enhancement Santos Sanyor ile start alıyor. O da önceki startını bin yedi yüz çimde bir kırk dört elli sekizde kazanan bir isim. yedi numaralı Jungle Cat Sophie Doyle ile start alıyor. sekiz numaralı Juicy Justice Andres Hugo ile. üç numaralı Luna Lena da son iki starttaki maiden ve satış koşularını bin altı yüz yetmiş kumda bir kırk beş otuz yedi, bin yüz kumda da bir sıfır beş on birlerle dört boy ve bir boy farklarla kazanmış bir isim. Bütçeniz müsaitse bir numaralı Greatest Moment son startında bir ikinciliği var. İki önceki startında boyun farkıyla bir ikinciliği var. bin altı yüz yetmiş çim pistten kuma alınan koşu ve bin altı yüz yetmiş metre kum pistte altı numaralı Champagne on Ice Chris Landeros'la son startındaki satış koşusunu kazanan bir isim. Bin altı yüz yetmiş çim pistten kuma alınan koşu bir kırk dört on üç ve dokuz numaralı Stupendous'ta Greatest Moment'ın ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. Alberto Burgos'la start alıyor bugün. on üç numaralı Nashuk for Pop Joseph Ramos'la koşudan çıkan isim olursa yazılması gerekir gibi düşünüyorum. Favori olduğu önceki startında Sweet, Sweet Enhancement'ın önünde bin altı yüz yetmiş kumdaki satış koşusunu bir otuz altı on dörtte kazanmış bir isim. Az önce de söyledim, on bir ve on iki koşudan çıkan isim olursa start alacak olan isimler, onları yazmayıp bu ayağı kapatmakta fayda var. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu kapattığımız maiden koşu. yedi numaralı Federal Agent, bir numaralı Piastri, iki numaralı Vamos Ya, üç numaralı Caprio, beş numaralı Junior Jimmy, altı numaralı Thousands of Hopes ve dört numaralı Money Town. İkinci koşuda altı numaralı Calamity tek olur gibi gözüküyor. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi iki on ikide start alacak. dört numaralı Mictlan, bir numaralı Pernicious, beş numaralı Seashells, Silly Cells ve altı numaralı My Strong Heart. Dördüncü koşu üç numaralı Temple Partner, sekiz numaralı Krickenberger ve iki numaralı Watcher şans verdiğim isimler. Beşinci koşu bir numaralı Risk Profile Makers, dört numaralı Doktor Sulfire, sekiz numaralı Keep It In Classes, yedi numaralı Me and Chili, on numaralı Flower Packer ve üç numaralı Dossier.
Altıncı koşu on iki numaralı Scottville Unit, beş numaralı Patronage, üç numaralı Probably, on bir numaralı Liquid Talk ve yedi numaralı Lil, Lil Bit Sideways. Yedinci koşuda sekiz numaralı Einstein Ghost'un ekürisi, dört numaralı Kek tek olur gibi gözüküyor. Son ayakta da çok isim yazdık. beş numaralı Princess Kalamo, on numaralı La Orculosa, on dört numaralı Air Force Lightning'in ekürisi, dört numaralı Bingo Baby, iki numaralı Sweet, Sweet Enhancements, yedi numaralı Jungle Cat, sekiz numaralı Juicy Justice, üç numaralı Luna Lena öncelikli, bir numaralı Greatest Moment, altı numaralı Champagne on Ice, dokuz numaralı Stupendous ve koşudan çıkan isim olursa on üç numaralı Nos Hugo for Pop koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.